Halacımı çağır.
Hayatım, hayatım,
Halacım. Halacım. Bağır ama duyulmuyor ki.
hayatım, babacığım, anneciğim, akşam, şekerim, bir tanem,
Babacım. Anneciğim. Aşkım. Sevgilim. Bir tanem. Seni seviyorum.
ben de.
<laughs> Ben de çok seviyorum seni.
Aa,
Sevmiyor musun halayı? Amcamı, amcacım de.
tek başına anne şey yok.
Anneyi mi seviyorsun?
<laughs>
Amcayı? Can amcayı çağır.
Yok.
Nazan'ı çağır. Handan.
Andan amit.
Handan <laughs> abi.
Das ami andan andan das
Handan'a bay bay yap.
Bye bye.
Seni seviyorum de.
Ben de.
<laughs> Ben de. <laughs> Halacığım.
Ya, yok.
Ne oldu halacığım?
Onu yok.
Ne yok?
Şefi yok.
Selfie yok.
Onu kapat şefi.
<laughs> Selfie mi yapalım?
Yok.
Selfie yapmayalım mı?
Yok.
Ne yapalım? Acıktın mı?
Yok. Ti. Onu ti.
Tren?
O da diyen.
Açacağım treni. Seni seviyorum de.
Yok.
Seni seviyorum de.
Yok.
Tamam bakalım o zaman ne